32 yaşındaki Natalie McNally, Noel ve Bernard'ın kızı olarak dünyaya geldi. Brandon, Dean ve Nile adında 3 erkek kardeşi vardı. Tek kız olduğundan dolayı kesinlikle ailesinin prensesiydi. Zeki, bağımsız ve hırslı olarak anlatılıyordu. Hukuk okuduktan sonra pazarlamaya yöneldi. O günlerde büyük bir otobüs ve demiryolu şirketi olan Translink'te çalışıyordu. İşi dışında gayet basit hobileri vardı. Puzzle yapmak, kitap okumak, spor yapmak ve köpeği River'la uzun yürüyüşler yapmak. Büyük bir aktivisti, yerel hayır kurumlarını, bazı vakıfları desteklemeyi severdi. Kuzey İrlanda'da diyabetle yaşayanlar için daha iyi hizmetler sağlanması adına kampanyalar bile düzenliyordu. Zaten kendisi de 3 yaşından beri bu hastalıkla mücadele ediyordu. En yakın arkadaşı, onun saygılı ve nazik olduğunu ama tutkulu olduğu konularda ortamdaki en yüksek sesli insan olduğunu söylüyordu. 33 yaşındaki Steven McCullough ile ilişkisi vardı. Yakın bir zaman önce hamile olduğunu öğrenmişti. Sadece bir iki aydır beraber olmalarına karşın ailesi onun gerçekten de aşık olduğunu, bebeğini kucağına almayı dört gözle beklediğini söylüyordu. Ebeveynlerine hamile olduğunu söyledi. Ama akrabaları bu haberi Noel gününde sürpriz olarak alacaklardı. Bu da ailesi adına ilk torun, kardeşleri adına da ilk yeğen olacaktı. Herkes adına gerçekten de özel bir zaman dilimiydi. 18 Aralık 2022'de Arjantin'le Fransa Dünya Kupası finali oynadığı gün Natalie ebeveynlerinin yanındaydı. Onlardan hemen ayrılmak istemiyordu. Çok güzel bir akşam geçiriyorlardı. Bernard, kızının çok mutlu olduğunu, yakında anne olacağından dolayı heyecanlı olduğunu söylüyordu. Noel yaklaşıyordu. Harika bir işi vardı. Nihayet biraz dinlenme zamanı bulacaktı. Ama bir sonraki gün işe gitmesi gerekiyordu. Ne kadar aile evinde kalıp onlarla sohbet etmek istese de köpeği River'ı ve de bir yığın Noel hediye kağıdını arabasına yükleyip yola koyuldu. Aile evinden ayrılıyorken onlara döndü. "Anneciğim, pazartesi ya da salı günü görüşürüz. Hadi River, kedileri görmeye gidelim," dedi ve ailesine el sallayarak orayı terk etti. Natalie, köpeği ve iki kedisiyle yaşadığı Silverwood Green bölgesindeki evine doğru yola koyuldu. Evine vardığında kısa bir zaman sosyal medyasına baktı. Sevgilisi Steven'ın YouTube'da büyük bir Noel canlı yayın yapacağını duyurduğu bir paylaşım gördü. Steven şöyle diyordu. "Merhaba dostlarım, 2010'da YouTube'a başladım. O günlerde her şey çok basitti. Bir video yapıyordunuz, video yüklüyordunuz, insanlar da ya izliyorlardı ya da izlemiyorlardı. İzlerlerse beğenip abone oluyorlardı, her şey de bu kadar basitti. Çok güzeldi."
Steven yıllar içerisinde neredeyse 40 bin abone kazandı. Genelde oyun oynar, ürünler ve televizyon şovlar hakkında yorumlar yapardı. Her türlü elektronik eşya veya cihazlardan konuştuğu, büyük koleksiyonlarını sergilediği videolar paylaşıyordu. Kanalı hayatının büyük bir parçasıydı. Ve bu neredeyse bir yıl aradan sonra yapacağı ilk canlı yayını olacaktı. Natalie bu paylaşımı beğendi. Steven de ona şans dile diye mesaj gönderdi. Natalie belki canlı yayında bir göz atarım diyerek ona yanıt verdi. Akabinde evcil hayvanlarına yemek verdi ve geceyi dinlenerek geçirmeye başladı. Bir sonraki sabahsa tuhaf bir şekilde Natalie iş yerine gitmedi. Telefonunu yanıtlamıyordu. Saatler geçtikçe hava kararıp gece olduğunda böyle güzel bir günün ardından ondan herhangi bir haber alınamaması beklenmedik bir durumdu. O akşam saat 10'da hala ondan bir haber gelmediğinde Steven yaşadığı yerden 20 dakikalık uzaklıkta olan o eve doğru yola koyuldu. Onun hamile olması bir şeylerin ters gitmiş olma ihtimaliyle bir araya geldiğinde endişeler hızla artıyordu. Steven o eve girdiği anda hemen yetkili isimleri aradı. Her yerde kan vardı. Natalie vahşice bir saldırıya uğramıştı. Öleli belli bir zaman oluyordu. Natalie'nin küçük kardeşi olan Niall sabah 5 civarında babasından telefon aldı. O saatte gelen bir telefondan iyi bir haber gelmeyeceğini biliyordu. Annesi arka planda bağıra bağıra kızının öldüğünü söylüyordu. Aile resmi olarak kimlik tespiti yapmak zorundaydı. Niall ablasının yaralarının o kadar kötü olduğunu söylüyordu ki onun yüzüne bile bakamamıştı.
Have now launched a murder investigation following the death of Natalie McNally in Lurgan. This follows the results of the post-mortem. The 32-year-old died a violent death, having been stabbed a number of times, and there are signs of defensive injuries. She was murdered at her home in the Silverwood Green area of the town, and evidence now suggests that she was murdered on the night of Sunday the 18th of December. Officers were called to the property along with colleagues from the Northern Ireland Ambulance Service. Sadly, Natalie was pronounced dead at the scene. It is distressing to add that Natalie was in fact 15 weeks pregnant.
Otopsi, Natalie'nin sert bir cisimle vurulduğunu, dövüldüğünü, boğularak öldürüldüğünü, birden fazla bıçak darbesi aldığını, kemiklerinin kırıldığını, her yerinin savunma yaralarıyla kaplandığını ortaya koyuyordu. Bir gün kadar kendi evinde ölü bir halde bekledi. İki komşusu sabah 9 civarında bir çığlığa benzettikleri sesler duyduklarını söylüyorlardı. Otopsi bir erkek bebek taşıdığını belirledi. Sadece 3 gün sonra bebeğinin cinsiyetini öğrenmek için yakınlardaki bir hastaneye gidecekti. Oraya giderken yanında annesi de olacaktı. Ama olmadı.
Onun ölümünün ardından bir cinayet soruşturması başlattılar. Bu da otopsi sonuçlarına dayanıyordu. 32 yaşındaki Natalie birden fazla kez bıçaklanmış, şiddetli bir şekilde dövülmüş, her yerinde savunma yaraları kalmıştı. Kendi evinde, Silverwood Green bölgesindeki evinde öldürüldü. Bir ekip oraya gittiğinde Natalie zaten ölmüştü. Bu cinayet hakkında bilgisi olan herkesten yardım istiyorlardı. Bilhassa da o pazar gününde saat 8 ile 10 arasında Killen yolu üzerinde araba kameralarıyla seyir halinde olan herkesten yardım istiyorlardı. Sevgilisi Steven eve girdiğinde, yani onu bulan ilk insan olduğunda elinden geldiğince dikkatli davranarak hiçbir yere dokunmamaya özen gösterdi. Yine de ilk şüpheli Steven'dı. Sorgusu esnasında bütün akşam evde olduğunu, saat 6 ile gece yarısı arasında canlı yayın yaptığını onlara gösterdi. Yayın sırasında şunları söylüyordu.
Hey, and we're live. Hello, everyone. Yeah, a little bit out of the blue, this, isn't it? So, hello, hello to all in this glorious Sunday evening. Yeah, so I just thought, why not? I'm gonna do a live stream because this day next week is Christmas. So what more could you want for Christmas other than an evening with your old pal, Stephen? I wanted to do a live stream, and I've been wanting to do one for quite some time now. Only trouble is there's a couple of elements, shall we say, that have been preventing me from doing anything. Mostly it has been work, and it has been stuff in my private life. It's also been the fact that this computer is on its last legs, the fact that I've had so many YouTube videos to work through.
Bazı kısımlarda gözleri bulanık ve alkollü görünüyordu. Zira durmadan alkol almıştı. O anlarda evden ayrılmadı. Natalie ile hiç konuşmadı. Polise sevgilisinin artık alkol kullanmadığını, kendisinin de onunla anlaşmalı bir şekilde alkolü kestiğini söylüyordu. Ancak Noel'e özel bir yayın yapacağından dolayı kendi deyimiyle alkollü olması gerektiğini düşündü. Yayın biter bitmez neredeyse hemen uykuya daldı. Bir sonraki günü baş ağrısıyla ve uykuyla geçiriyordu. Natalie'ye bunu kim yapmış olabilirdi? Steven, eski sevgilisinin son zamanlarda Natalie'yi taciz ettiğini, aklına gelen tek ismin bu olduğunu söylüyordu. O anlarda canlı yayında olması sağlam bir mazeretti. Nerede olduğunu kanıtlıyordu. Ayrıca yetkili isimlere ilgilenmeleri için bir isim de vermişti. Bu nedenle Steven herhangi bir suçlama olmadan serbest bırakıldı. Kuzey İrlanda polisi onun şüpheli olmadığını söylüyordu.
Steven'ın eve girmesi ve çıkan gürültü sebebiyle Natalie'nin köpeği olan River o kadar korkmuştu ki hemen ön kapıdan dışarıya doğru fırladı. Bir araba ona çarptı. Neyse ki hayatta kalmayı başardı. Hızla Bernard'a götürüldü. Natalie'nin ailesiyle yaşamaya başladı. Bu cinayetin bir hırsızın rastgele işlediği bir olay olduğunu düşünüyorlardı. Ancak bu alakasız görünüyordu. Evin kapısında herhangi bir zorla giriş belirtisi bulunamıyordu. Evden herhangi bir şey çalınmamıştı. Natalie'nin kapısını henüz kilitlememiş olduğu, katilinin kolaylıkla içeriye girdiği düşünülüyordu. Bu da rastgele bir hırsızın yapması için hem garip hem de riskli bir hareketti. Olayın vahşiliği göz önüne alındığında katilin üzerinde kesinlikle kan olmalıydı. Giysilerini ya da ayakkabılarını yıkamış ya da bir yere atmış olması gerekiyordu. Bu yüzden de belki de yakınlarda bir yerlerde bir şeyler vardı. Bir ekip yakınlardaki alanı taramaya başladı. Bu civarda onun evinin hemen arkasında bir golf kulübü vardı. Steven'ın gözaltına alınıp serbest bırakılmasının ardından 40'lı yaşlarında olan bir isim tutuklandı. Ama daha fazla soruşturma yapılabilmesi adına kısa bir zaman sonra kefaletle serbest bırakıldı. Onun yaşadığı sessiz sokakta anma törenleri düzenlendi. Ailesi Steven'la birlikte büyük mitingler yapıyordu. İnsanlar büyük destekler verdi. Lurgan Park'ta 1000'den fazla insan mitinge geldi.
I just want to say that whatever difference of opinions there are in this country, we know there's no difference of opinion. Everybody wants to see an end to violence against women and girls, and everybody in society has to redouble our efforts to end violence against women and girls in memory of our sister Natalie. So thank you all very much.
Natalie'nin davası medya aracılığıyla geniş bir şekilde yayılıyordu. Onun tuttuğu takım olan Everton kulübü maçları sırasında ona bir anma gösterisi sundular. Kulübün yeni stadyumuna şahsileştirilmiş olan bir taş koyuldu. Ailesi bunun Natalie için çok fazla anlam taşıdığını, bu kulübü çok sevdiğini söylüyorlardı. Ailesi cinayeti çözmek, katili adalete teslim etmek adına insanların polise ya da başka kurumlara bilgi vermesini istiyordu. Olay hala çözülememişti. Katil özgürce sokaklarda dolaşıyordu. Ailesi Noel gününü bir yas kabul etti ve bir gün sonra cenazesi yapıldı. Tabutun içerisinde kendisinin, ailesinin ve evcil hayvanlarının görüntüleri vardı. Aynı zamanda bir bebek tulumu da oraya koyuldu.
Sevgilisi Steven ona veda etmek için yalnız başına 20 dakika geçirmek istediğini söylüyordu. Böyle bir veda kolay değildi. Hem sevgilisini hem de bebeğini kaybetmişti. Noel gibi bir dönemde böylesine bir kayıp karanlık bir gölge yaratıyordu. Soruşturma genişletildi. Yüzlerce eve gidildi. 4000 saatten fazla güvenlik kamerası görüntüleri izlendi. Birden fazla arabaya el konuldu. Polis memurları araba kameralarındaki görüntüler için insanları durduruyor ve onları sorguluyordu. Özel bir organizasyon bu ölümle alakalı bilgi verenlere 20.000 sterlin ödül vereceğini açıkladı. Günler sonra önemli bir gelişme yaşandı. Ekiplerin elinde bazı önemli kasetler vardı. Bu kasetler onun katili hakkında önemli bilgiler veriyordu. Toplamda 3000 saatlik güvenlik kamerası görüntüsü izlenmiş ve sonunda dikkat çeken bir görüntü ele geçirilmişti. Bu görüntü şüpheli ismin onun öldüğü gece o eve girip çıktığını gösteriyordu. Görüntülerde bir adam saat 8.52'de onun yaşadığı sokağa giriyordu. Ardından 9.30'da yani yarım saatten biraz fazla bir zaman sonra aynı şekilde geri çıkıyordu. Adam beyaz ayakkabılar, bir şapka ve de sırt çantası taşıyordu. Bu şahıs başka bir kamerada sokağa girmesinin ardından doğruca onun evine doğru yürüyordu. Bu kişinin eve nasıl yürüdüğüne bakılırsa orayı gayet iyi bildiği, hatta Natalie'yi tanıdığı, orada yalnız olduğunu bildiği anlaşılıyordu. Yani bu hedeflenmiş ve planlı bir saldırıydı.
And if the person did do that, there has to be someone protecting it.
Yes, you have to be. Do you do that and go home and act normally? Like, do you really? I don't know. I think somebody's bound to have some inkling. And what loyalty? You can't have a loyalty to a monster who brutally murdered my Natalie. Like, it's just not, it's not, you know, are you going to live with that for the rest of your life? You know, without coming forward?
And would you want it on your conscience if this person killed someone else?
Would you?
If he could kill an innocent wee girl like our Natalie, he could do it again.
Somebody else? Yeah. Yeah.
And if you don't give this person up, who could be the next person he kills, you know?
Who knows? Yeah. Gets in his road or...
And that'll be in your conscience for the rest of your life, knowing you could have prevented this.
O adamın sokağın aşağısına doğru sakin bir şekilde yürüyüşü görüntüleri izleyenleri rahatsız ediyordu. Halktan onu bulmak için yardım istiyorlardı. Eğer bu şahıs bunu yaptıysa, masum bir insanı öldürdüyse bunu tekrardan yapabilir. Eğer onu ihbar etmezseniz bir sonraki öldüreceği insan kim olacak? Bunu engelleyebilecek bilginiz varsa hemen öne çıkın.
Ayrıca cinayet silahı olduğuna inandıkları bir bıçak vardı. Bu bıçak katilin yanında getirdiği bir şey değildi. Kurbanın evinden alınmıştı. Öldürülmesinin üzerinden 6 hafta geçmesine karşın hala kesin bir kanıt yoktu. Steven'ın polislere verdiği isim herhangi bir kanıt değeri taşımıyordu. Güvenlik kamerası görüntülerinden de daha fazla ipucu gelmedi. Steven'ın suçladığı isim, yani Natalie'nin eski sevgilisi, olayın yaşandığı saatlerde başka bir yerde olduğunu kanıtlıyordu. O güne dek toplamda 3 isim tutuklandı. Ama herhangi bir suçlama yapılamadı. Zaman geçtiğinden dolayı katilin Kuzey İrlanda'dan kaçmış olabileceği, başka bir yere gitmiş olabileceği düşünülüyordu. Eğer öyleyse artık bu görev imkansız bir hale geliyordu. O günden sonra ipuçları daha uzak bölgelerde aranmaya başlandı. Ama bir ekip onun evine daha yakın bir bölgeye odaklanıyordu. Adli tıp raporlarının gelmesini bekliyorlardı. Bazı cihazların detaylı bir şekilde incelenmesi gerekiyordu. Bazı önemli bilgilerin 7-8 gün boyunca incelenmesi gerekiyordu. Bu da soruşturmanın neden bu kadar uzadığını anlatıyordu. Steven, Natalie öldürüldükten sonra serbest bırakılmasının ardından garip davranışlar sergilemeye başlıyordu. O günden sonra dedektifleri bir kez bile aramadı. Dava hakkında herhangi bir güncelleme istemiyordu. Sanki pek umursamıyordu. Aynı zamanda yetkili isimlere o eve ne zaman girdiğini, orada ne gördüğünü ya da yardım çağırmadan önce ne olduğunu anlatmayı reddediyordu. Kurbanın ailesi de Steven'ı pek tanımıyorlardı. Onu sadece birkaç kez görmüşlerdi. Ama Natalie öldükten sonra Steven'ın birdenbire onlarla yakınlaştığı, sürekli onların etrafında olduğu biliniyordu. Ailenin bütün cihazlarına el konuldu. Bilgisayar, davayı büyük ölçüde açabilecek bir şey olarak işaretlendi. Steven'ın o gece adına tek mazereti canlı yayınıydı. 6 saat boyunca çevrimçi oldu. Bu anlarda GTA Vice City oynuyordu. Noel şapkası takmış, alkol almaktaydı. Açıklamaya şunu yazmıştı. Yılın en neşeli zamanı. Bir kolla, alkollü bir şekilde tuşlara basıyorken beni izleyin ve kutlamalara başlayın. Sanki bir uzmanmışım gibi devam ediyorken bir anda berbat bir şekilde başarısız olduktan sonra çıldırın. Tüm bunlar gerçek zamanlı olacak. Mutlu Noeller. O gün yaptığı 6 saatlik canlı yayın aslında canlı yayın değildi. Gerçekte bu yayın 4 gün önce kayıt altına alınmıştı ve daha sonra 18 Aralık'ta saat 6 ile gece yarısı arasında YouTube'da yayınlanması planlanmıştı. Teknik sorunlar yaşadığından dolayı sohbetle etkileşimde bulunamadığını söyleyerek özür diliyordu. Bu da canlı yayını izliyormuş gibi bir illüzyon yaratıyordu. Aslında izleyiciler daha önce kaydedilmiş olan bir video izliyorlardı.
<laughs> I just realized I'm literally going to be drinking and driving. In the game, by the way, I'm not leaving the house tonight. So, yeah, in the game, I will be drunk while driving in the game. I'll be drunk in real life. I'll be driving in the game. Just keep myself in the good books, shall we say? Police force that we have lost over the last 12 years is just fucking frightening, and no wonder crime is on the rise. That's why I like sticking to just doing crimes in a video game. Keeps things simple, mate. In fact, I'm still alive. Good. <laughs> Right, yeah, so I need to get my anxiety about whether or not the stream will crash just out of the way, otherwise it'll affect the whole bloody thing. To be honest, I'm genuinely not looking at the live chat, so I don't know if people have picked up on that or not. But, yeah, I think I kind of fucked that last mission. And the worst part is I can't even use my phone to check the fucking live stream comments either, because I'm pretty sure that will fuck with my internet and fuck with this stream. So that's good, isn't it?
Yayın izlendikçe olaylar daha da korkutucu hale geldi. Steven'ın bahanesini sahtelemekte ne kadar da ileri gittiği daha da belirginleşti. Şöyle diyordu. Yarın işim var. Bu son haftam. Pazartesi, salı, çarşamba çalışacağım. Perşembe ve cuma günü Noel günü. Birkaç gün sonra yeniden çarşamba günü işe gideceğim. Sonra yeni yıla kadar tatilde olacağım. Bu şekilde bir zamanlama ve hazırlık, Steven'ın cinayetle alakalı bahane oluşturma konusunda nasıl dikkatle hareket ettiğini, bu konuda ne kadar çaba sarf ettiğini gözler önüne seriyordu. Canlı yayına akşam 9:15 civarında bir ara verildi. Ekranda ise birazdan devam edecek yazısı yerine James Bond'un No Time No Die filminden bir görüntü belirdi. Bu da Natalie'nin öldürüldüğü saate denk geliyordu. Ve aynı zamanda komşuların çığlık sesi duyduğunu söylediği zamana. Güvenlik kamerası görüntüleri geriye doğru bir kez daha incelendi. O anlarda o şahsın Steven olduğunu kanıtlayacak kadar yeterli kanıt bulundu. Ama bu durum kamuoyuna açıklanmadı. Steven'ın sokağa girmeden önce bir durakta dakikalarca beklediği görünüyordu. Üzerindeki ceketi başına çekmiş, yüzüne bir maske takmış, elinde ise bir torba vardı. Otobüse bindiğinde yere biraz para düşürdü. Siyah bir eldiven vardı. Altından sarı renkte olan başka bir eldiven daha vardı. Aynı zamanda Natalie'nin evindeki kan izlerine uyan başka bir eldiven daha bulundu.
Otobüs yolculuğu esnasında oturduğu koltukta hareketsiz bir şekilde maskesini biraz kaldırarak bir kutu kola içti. Otobüsten torbasıyla indi. Bir süre yürüdü. Sevgilisinin evine yakın olan bir tren istasyonunun yanından geçmeye devam etti. Saat 20.42'de başka bir kamerada onun sokağına doğru girerken görülüyordu. 10 dakika süresince kayboldu. Sonra geri geldi. Bu kez yanında torba yoktu. Başka bir şey taşıyordu. Siyah bir sırt çantası. Çantanın içerisinde ne olduğu hala bilinmiyor. Sevgilisinin sokağını terk ettikten sonra saat 9.30'da başka bir kamera tarafından kasaba merkezine yürürken görüldü. Ardından bir taksiye bindi. Şoför onu bir barın önünden aldı, yakınlardaki bir adrese götürmek üzere yola koyuldu. Ama Steven yoldayken annesinin hasta olduğunu belirterek başka bir adrese gitmek istedi. Şoför onu başka bir adrese bıraktığını doğruluyordu. Onu bıraktığında saat 11'di. Steven ise yetkili isimlere o anlarda hala YouTube'da canlı yayında olduğunu iddia ediyordu.
I think I'll wrap up this stream with none of you watching at all. Just by saying Merry Christmas, everyone. It's a time that we look forward to and we get excited about whenever we're young. And then as we get older, we get much more cynical and stuff like that. And then we reach a stage where we realize it's not about us anymore. It's about the younger generation, and it's about keeping that love alive and passing it on. And I think that's something I'm looking forward to doing more than anything else, really. I think the important thing to take away from it is to use it as a time not for what we receive, but what we can give in terms of presents, in terms of love, in terms of sex. It's just been one of those nights, hasn't it? But yes, I think the message rings true that Christmas, it's not about the shopping, it's not about the lights and the tinsel and all that crap. It's literally just about having some time off to enjoy spending time with the people that you love. So until next time, everyone, thank you for watching. Good night.
2023'ün Şubat ayında Natalie'nin sevgilisi, doğmamış bebeğinin babası olan Steven cinayetle suçlandı. Avukatı, Steven'ın bilgisayarı çalışmadığından dolayı yayını önceden kaydetmiş olmasının gayet normal bir durum olduğunu, bunu herkesin yaptığını söylüyordu. Avukatının çabalarına karşın kefalet talebi reddedildi. Savcılık ve polisler, Steven'ın cinayeti işlemek için gösterdiği planlama düzeyi, sofistikasyon ve önceden düşünülmüş bir şekilde başkalarını aldatma ve gizlemeye yönelik olan çabaların bu tür davalarda nadir karşılaşılan bir durum olduğunu belirtiyorlardı. Steven'ın Natalie'nin ailesinin evine telefonunu bırakarak onları neredeyse bir saat boyunca gizlice kaydettiği ortaya çıkartıldı. Muhtemelen onların ne bildiklerini, neyden şüphelendiklerini anlamaya çalışıyordu. Böylece her zaman bir adım önde olacaktı.
Onu öldürmeden günler önce onun mesajlarına bakıyor, WhatsApp'ına, Twitter'ına giriyor, onun telefonunu inceliyordu. O anlarda Steven saldırısını planlıyordu. Canlı yayınını zaten önceden kaydetmişti. Cinayet gecesinde canlı yayın yapmadığını kabul etse de Natalie'yi öldürdüğünü reddediyordu. Yalnızca kendi evinde olduğunu, alkol aldığını ve uyuduğunu savundu. Masum olduğunu iddia etti. Natalie McNally'nin ailesi ve yakın dostları mahkemeye geldiklerinde onun eski sevgilisinin Natalie'yi öldürdüğünü inkar edişini izlediler. Suçsuzum diyordu. Polis, Steven'ın yaptığı şeyi planlamak, örtbas etmek ve kendisine bir mazeret yaratmak adına mücadele verdiği çabaların korkutucu olduğunu söylüyordu. Steven onlarla cenazede ağlıyorken Natalie'nin ailesini gizlice kaydetmişti. İnsanlar ağlıyorken o neler olduğunu tam anlamıyla biliyordu. Onu öldürmeden önce internette bazı şeyler aradı. Boğularak ölmek mi yoksa diri diri yakılmak mı? Hangisi daha çok acı verir? Kalpten bıçaklanmak daha çok mu acı verir? Herhangi bir itiraf gelmediğinden Natalie'yi neden öldürdüğü hala bilinmiyor. Tek bir düşünce var. O da Natalie McNeil'in eski sevgilisiyle mesajlaşıyor olması. Steven muhtemelen bu yazışmaları gördü. Bu mesajların Steven'ın cinayeti işleme motivasyonu olduğunu düşünüyorlar. Yargılaması hala devam ediyor. Steven ısrarla masum olduğunu söylüyor.